3, 2, 1.
2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. De Allah aşkına de. De ya de, bekliyorum de ya. De. Merhaba arkadaşlar de çabuk.
Desene de.
Desene.
Arkadaşlar yoldan geldim. Böyle koştur koştur, aman yalan söylüyorum.
Anne.
Koştur koştur değil, sür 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 geldim.
Siz çek onu, ben koltuğumu alacağım.
Tamam.
Koltuğunu alacak.
Ko.
Arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum. Dün gece başımıza ne geldi? Gece 3.30 konuşuyorum.
Su borusu patlamış.
Gece 3.30'da bizim evde su borusu patladı mutfakta.
Anne hani hep YouTube'daki şeylerden 3.30'da sakın bir şey yapmayın, 3.30'da sakın bir şey yapmayın diyorlar ya.
Öyle mi diyorlar?
Niye öyle bir şey diyorlar?
3.30'da ya da 3'te öyle bir şey diyorlar, aynı onun gibi oldu.
Vallahi arkadaşlar gece 3.30'da bizim evi su bastı.
Ben hiç bilmiyorum.
Su borusu bir anda patladı. Ben de ne olduğunu anlamadım. Yani o saatte Allah'tan uyanıktım. Bir gittim mutfağa. Allah, havuz olmuş. Giydim mayomu.
Eyvahlar olsun.
Çulup. <laughs>
<laughs>
Neyse ki hemen vanaları kapattık falan hallettik ama bayağı bugün tadilat madilat. Ben anca gelebildim. Şimdi videoya yavaştan giriş yapalım. Bakalım ne yapacağız.
İlk bunu yapalım, ilk bunu yapalım.
İlginç ürünler.
Bugün ilginç ürünlerimiz var. Şurada çılgın toplar diye bir şey var. Ne olduğunu göreceksiniz.
Arkadaşlar bunu ben size söyleyeceğim. Bir dakika. Şu hani para atıp plastik top alıyorsunuz ya. Böyle 2 lira falan atıyorsunuz. Dışarıda otomatlar var.
Bizim orada mesela var.
Ha böyle atıyorsunuz zıplıyor.
Ama başında anlatıyorsun her şeyi, bir gösterelim.
Ama nasıl olduğunu görsünler. Bir görsün.
İyi de onu yaparken zaten anlatacağız.
Ondan yapacağız, ondan yapacağız.
<laughs> Bir heyecan katalım
Söyleyeceğim. <laughs>
İlk bundan yapalım.
sadece ne olduğunu.
Tamam.
Bir kutumuz var çılgın toplar diye. Şurada Color Peps yazıyor. Büyük boyalara benziyor ama ne olduğunu göreceksiniz. Bu bir dart ama normal dartlardan farklı.
Cırt cırt.
Şurada bir ayıcık kutusu var. Acaba sizce ne? Bir bakalım.
Bu bir popit çeşidi aslında ama sonra göstereceğim. Yapma, göstereceğim sonra.
Şurada yumurtalar aldık. Gerçek yumurtalar mı, oyuncak mı? Sonra göreceksiniz.
<laughs> Bu ne? Bunu vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Bir paketimiz var. Kargo ile daha bugün geldi. Ve burada da bir futbol oyunumuz var. Başlayalım mı?
Başlayalım. Ürünü ilk önce nereden aldığımızı söyleyelim. Ben bunu Carrefour'dan buldum. Şöyle, bu bir aslında kalem kutu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama bir popit tarzı bir özelliği var. Yani pat pat özelliği var.
Nasıl? Ve o kalem kutuya hiçbir şey girmez ki.
Hayır, bak. Bak.
Aa, o zaman bu pop tupslar gibi. Popit değil de pop tup.
Evet. Pop tutsular gibi bir kalem kutu. Bak böyle uzayınca bayağı şey alıyor içine.
Pop, pop, pop.
Ben çok sevdim. Bu benim olacak. Hem de pembe.
Evet, bilerek pembe almışsın. Onu fark ettim zaten.
Oo.
Merak etme.
Keşke biz de böyle olsak arkadaşlar. İstediğimiz zaman boyumuzu uzatsak. <laughs>
<laughs> Güzelmiş ama ne kadar da hatırlıyor musun?
Bunu 19 lira gibi bir şeydi galiba. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama 19 gibi hatırlıyorum
Ama öyle olsa
Ucuz değil ama pahalı da değil.
sanki.
mantıklı düşünün. Bu kıyafette boynuzlarsa kıyafet böyle giderse nasıl işi kafandan çıkar yırtılır.
O zaman herkes çıplak dolaşmak zorunda. <laughs>
<laughs> Geçtik.
Zıplayan top hazırlamaya.
Kızarda bir şey hatırladım.
He?
Ne diyor?
Ha, diyor ki Efe diyor ki ben bundan denedim önceden.
Efe örneği getirsene. Kapının oradaydı. Biz önceden yaptık bunu.
Ben denemedim arkadaşlar ve o denediği zaman da yoktum. Ama çok heyecanlıyım. Neden bu kadar heyecanlıyım? Ben deneysel şeyleri çok seviyorum.
İçinden ne kadarmış fiyatı bir bakalım, söyle bize.
Yazıyor mu üstünde? Hı. 46 lira 99 kuruş arkadaşlar.
Armağan oyuncaktan mı almıştık tam hatırlamıyorum.
Burada.
Bakın arkadaşlar bunu bildiğiniz Efe hazırlamış bu topu.
Ve zıplayan bir
Bakın.
Çok ilginç ya.
topu.
Zıplıyor. Bildiğiniz zıplıyor. Şu kalıbı sanırım değil mi? Bu kalıpta mı yapılıyor?
Evet.
Ama bakın serviste denedim, hatta böyle sonra bastırdım, asla böyle incelmiyor.
Aynen.
Hiçbir şey olmuyor yani. Sapasağlam bir şey.
Bildiğin lastik toplara dönüşüyor işte.
Ve bu tozlardan yapılacak. Ya çok ilginç değil mi?
Ne renkler kalmış?
Siz ne renkler yapmıştınız? Yeşil, mavi, fosforlu, sarı gibi bir şey yapmışsınız.
Abla bir şey değil mi? Gerçekten fosforlu. İstersen gösterebilirim.
Nasıl?
Gel bak. Gel gel gel.
Gerçekten fosforlu mu?
Evet, bizde mavi ışık var ya.
Bakayım.
Bak şimdi yak mavi ışığı.
Bakayım bir dakika. Işık da fark ediyor mu? Aa!
Bak.
Bak aynadan bak görürsün. Aynadan göster. Aynadan çok belli oluyor renk.
Evet.
Ve bunu gerçekten sen kendin yaptın da Efe'yle, öyle mi?
Evet. Hadi gidelim.
Ay hemen yapalım pembiş bir tane. Şimdi bu zıp zıp toplar ya, bunlardan yapalım yapalım, dışarı bir otomat koyalım, paraya para demeyin.
Bakalım.
2 lira 2 lira kazanırız.
<laughs> Emin misin 2 lira kazanacağız diye 46 liralık set alırsak bence çok da bir şey kazanamayız gibi ama biz ticaret yapmayalım abla.
Bir kutuda bir şey söyleyeyim, bir kutudan 2 tane mi çıkıyor?
Bence 100 lira satalım, 100 lira
Evet abla, sadece 2 tane.
Vazgeçtim, yapmıyoruz.
satalım.
Biz ticaret yapmıyoruz anneciğim.
Hani makas?
Makası hemen veriyorum. Makas.
Nasıl yapacağız bunu peki, tarif edin bana.
Şimdi bak Efe anlat bakalım teyzen, hatırlıyor musun?
İlk önce bunlardan sıra sıra hepsini bu şeye dökeceğiz.
Uçlarını keseceksin.
Peki bütün hepsini kullanıyor muyuz?
Evet bak şimdi şuradan şöyle ucunu keseceksin şu taraftan.
Şuradan kestim.
Hepsinin. Evet.
İyi ki doğdun Efe.
Tamam. Ver bakalım.
<laughs> Devreler yandı.
Şimdi renk geçişi güzel olsun. Bunu ortaya koyalım mı? Bu renk ortada şey olsun. Bu ikisini ayırsın güzelce.
Olabilir, istediğin gibi yapabilir.
Şimdi bunu döküyorum.
Evet, hepsini döküyorsun.
Aa, sihirli küre gibi. Şimdi
Şimdi diğerini döküyorsun. Sonra diğerini döküyorsun. Onlar kendi kendine içinde kal.
bu seti nereden aldınız?
Armağan oyuncaktan almıştık.
Armağan'dan mı alındı bu?
Evet.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, Mario'yu çok sormuşsunuz. Mario'yu ya Armağan'dan ya da Toy Shop'tan aldık. İki oyuncak mağazasına da lütfen bakın. Çok fazla yazdığım halde yine görmeyen arkadaşlar var, duymayan arkadaşlar var.
Arkadaşlar elektronik eşyalar nerede satılıyorsa orada da olabilir.
Bir de Efe'nin akıllı saati Bilikra marka.
Evet, diğerini de dök.
Bunu da açayım. Bunu şimdi nasıl biz katılaştıracağız, top haline getireceğiz? Ben hala ondayım yani.
Ilık su.
Çok kolay.
Ciddi misin?
Evet.
Ilık su, sadece su mu? Yapışkan filan?
Aynen. Sadece su. Hiçbir şey yok başka.
Yapışkan da koymayacağız öyle mi?
Hayır hayır. Şimdi onu biraz salla, dökülecek o.
Oy.
Heh, bak gördün mü, içe gidiyor.
Heh. Evet.
Ama benim çok
Aa, ben sığmaz sandım bunları içine, biliyor musun?
Hayır hayır, sığıyor işte.
Ama nasıl bir madde ki bu? Nasıl bir toz ki bu?
İnan bilmiyorum.
Ama çok kötü kokuyor, onu söyleyeyim.
Kötü mü kokuyor?
Yok, şu an kokusunu alamadım da.
Yo annem.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi yapacağımız şey bir bardak suyun içinde 3 dakika bekleyeceğiz. Hayır hayır, içine sadece koyacaksın bunu, böyle alacaksın.
Bunu böyle içine atacağım. Şaka yapıyorsun.
Böyle içinde duracak o.
Çıkmayacak mı içinden?
2 dakika.
Şaka yapıyorsun.
Öyle biz 3 dakika 3 dakika bekleyelim bakalım.
Ama çok ilginç değil mi ya?
Olmadı mı 3 dakika?
3 dakika olmamıştı. Şimdi bak der Allah aşkına. Olacak şeyi bile şimdi bana açtırırsın olmaz diyecekler ki Tuğba abla harbiden sen hiç deney yapma.
Bence olmuştur ya.
Ya arkadaşlar bu arada benim aklıma şey geldi. Biz büyük Mentos deneyi demiştik, hatırlıyor musunuz? Yapalım mı büyük Mentos deneyi? Kola Mentos deneyi. Ama bir böyle hayır 2 litrelikle değil.
Nasıl yapacağız?
5 litrelik falan böyle şeyleri alacağız.
İyi de.
Onda basacağız.
Ama iyi de kolayı onun içine dökerken asidi kaçar.
İşte hemen yapacağız bunu. Kaçırmadan yapacağız.
Seninle mükemmel deneyler bizi bekliyor. Telefonu çalıyor Efe. Tamam artık çıkar onu, oldu.
Olmamış da bak.
Ya oldu oldu, çıkar bir anlayacağım.
Var.
Bekleyeceğiz zaten şimdi.
3 dakika eminsiniz değil mi?
Evet şimdi çıkardın ya, açmıyorsun. 2 dakika da şimdi peçetenin üstünde bekleteceğiz.
Bakalım.
Evet al bakalım şimdi.
Ters mi koyacağım?
Ha yo, normal koy öyle üstüne.
Böyle koyacağım.
Evet.
Oy.
Suyu alayım. Şimdi de orada 2 dakika bekleyecek ve ondan
Tamam. Tamam.
Ben burada kestireceğim.
sonrasında açacağız. Aç.
Tamam, başka bir şey geçelim bu sırada 2 dakika. Bize o olsun. Biz de başka bir şey yapalım bu arada.
Hayır ya.
Bitirelim, ben durduruyorum zaten videoyu, tamam.
Tamam.
Burada dinlenmeye bıraktım. Tuğba ablanız haklı çıktı. Devam ediyoruz. Birazdan göstereceğiz size bunu. Sıra neydi?
Bunu deneyelim bunu.
Yaptık ya onu.
Anneciğim yaptık ya onu.
Şunu deneyelim.
O ne?
Açın bakalım bu neymiş.
Bu ne? O ne?
Bunlar duvar kalemi diye geçiyor. Yer kalemi diye. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bu yer tebeşiri.
İnternetten iste. Yer tebeşiri mi?
Yer tebeşiri bunlar.
Bildiğin tebeşir yani.
Evet bak tebeşir. Açayım mı?
Bir şey diyeceğim.
Aç aç bakalım.
Bunu odama yapabilir miyim?
Aha, o da sokak çünkü senin odan. Sokakta böyle yap yerlerini.
Aynen öyle.
Anneciğim. Olur mu hiç?
Kırıl.
Dışarıda anca
Tebeşir de çabuk kırılıyor ya, çabuk kırılmasın diye de şey yapıyorum. Çünkü korkuyorum.
parkta markta çok rahat bununla oyun oynayabiliriz.
Bakayım.
Gerçek tebeşir mi?
Harbiden tebeşir. Ay çok güzel. Evet gerçek tebeşir. Aa kırılmış.
Bakabilir miyim? Aa, ver bakayım.
Tabanı kırılmış.
Bakalım.
Bakayım mı?
Aa evet, gerçekten tebeşir.
Elimi boyadım ve gerçekten tebeşir çıktı.
Burası olur mu? Bu siyah yani belki. Deneyeyim mi şuraya?
Olmaz ki oraya.
Ben deneyeceğim.
Tahtaya olur.
En çok ben deneyeceğim.
Tahtamız. Aa bende vardı evde tahta.
Oldu. Oldu oldu.
Güzelmiş arkadaşlar. Yani de alabilirsiniz. Fiyatını hatırlamıyorum ama çok pahalı değildi.
Oldu.
Dışarıda gerçekten eğlenceli oyunlar çıkabilir bununla.
Evet boyuyor gerçekten.
Devam edelim bakalım.
Evet.
De.
Gizemli kutu.
Bunu ben merak ediyorum. Gerçekten buna hiç bakma durumum da olmadı.
İnşallah içinden kara Fatma çıkmaz.
Koştu.
Ne kara Fatması ya, niye çıksın?
Ne?
Bomba patlayacak ben hadi şöyle.
O ne?
Pokoko mu ne diyorlar buna?
Ya bu ne be?
Yomoko muydu?
Bakayım mı?
Pokoko muydu? Öyle bir şey.
Bir dakika dur.
Jomoloko. <laughs>
<laughs> Cumhurlukko.
Bunu inanamayacak. Efe şu an inanamayacak buna. Şu an birazdan şok olacak Efe.
Ne yapayım? Şimdi sıkayım mı?
Sık. <laughs>
Yani
Bu ne oğlum? Buradan, buradan, buradan.
burası
Nasıl ama?
İnsanı uyandırır.
Siz her hata yaptığınızda bunu sıkacağım.
buradan yapsam ne olacak?
Olmuyor şuradan.
Olmuyor.
Yap bakayım. İnsanı uykudan uyandırır böyle. Bakayım da Efe düşün.
Ama iğrenç.
Bak ben uyuyormuşum gibi yap.
Hayır.
Bak bir dakika tut uyuyorum. Bak vicdanlı yap ama. Ay yemin ederim çok kötü sesi. Ay. <laughs>
Maç biliyor musunuz bunu daha çok neyde falan kullanıyorlar? Maçlarda mesela. Hani karşı takıma karşı kullanıyorlar ama tek bir <laughs> kişi değil birkaç kişi.
Böyle mi? Lo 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 lo.
Hakeme karşı falan kullanıyorlar. Versene bakayım şuna.
Gırtlaklamış gibi bu ne ya?
Siz her hata yaptığınızda böyle yapacağım size.
<laughs>
<laughs> İstemiyorum sizi.
Emir'i uyandıracaksın.
Bir şey değil mi? Çok gıcık bir sesi var.
Geldik darta.
Ben teyzem uyurken sabah vlogda bunu kullanırım. Böyle pırt diye bir yapın.
Efe çok mantıklı.
Evet çok mantıklı Derya. Ben onu bulup seni uyandırmaz mıyım Derya? Yaktım seni.
Efe bu dediğini unutma. Gerçek ya arkadaşlar eğlenceli olmaz mı ya?
Derya.
Yazın ya. Gerçekten merak ediyorum.
Derya seni yaktım. Seni bak ben seni onu uyandıracağım.
Yaktım seni Derya, yaktım seni Derya, yaktım
<coughs> Arkadaşlar şu an video...
Şimdi şarkı yap.
seni Derya.
Teşekkür ediyorum anneciğim.
Yaktım seni. Bir de böyle şeyleri yapıyor.
<laughs> Şu an videomuza like atmayanlar like atmayı unutmasın. Hemen şu an bir like'a basın bizim için.
Oo. Oo bu ne? Oo Memiş. <laughs> Cırt cırtlı ama çok sağlam cırt cırtı. Ay çok bir şey söyleyeyim mi? Çok zararsız bir dart değil mi?
Evet o yüzden aldım zaten.
Bakalım dur.
Ben atacağım, ben atacağım.
Efe at. Efe bak gıcıklığını yüzüme atma ha.
Gerçek.
Oy.
Efe yavaş annem.
Sana. Efe at bakayım.
10 puan. Kaç puan gel bakalım?
Bir de şunu at, bir de şunu at bakayım. Bu da mı yakışıyor?
100 puan vay.
Kaç?
70 puan.
100 puan, 70 puan.
Sen tut bakayım ben atabilecek miyim?
Kaç attın sen? Toplamda 180. Abla sen al bakalım 3 taneyle kaç atacaksın?
Bakayım. Oy.
Efe 180 yaptı. Bakalım
4 tane. 2 tane top var. 2 tane böyle şey var. Dart çubuğu var.
Tubi kaç yapacak bakalım.
90.
Efe 180 de.
200.
Efe yenildin oğlum.
290.
Ama bir şey değil mi? Hile var çünkü o yakından yapıyor.
30 oldu.
Haklı. Haklı kendi kendine 200 puan falan artistlik yapma.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Tam uzaktan yap.
Hayır abla.
Tam uzaktan yapıyorum. Tut bakayım.
Tamam.
Tamam.
Tete sen tut bak.
Hayır sen yaptın.
Tut bir şunu.
Hı.
Efe sen ölümüne atıyorsun annem.
Al.
Delip geçecek, suratıma gelecek diye korkuyorum.
137 vurdu.
Oh! Koluma geldi.
Efe ya tam olarak bundan tamam geçiyoruz. <laughs>
Onu geçip nasıl koluma attın onu be?
Şimdi açalım bakalım bunu.
Ay çok heyecanlıyım.
Birazcık zorlayabiliyor açarken, merak etme. Açtığımızda da bekleyeceğiz 2 dakika kurumasını.
Bu ne? Hep 2 dakika bekle, bekle, dakika bekle.
Sen de hiçbir şey beğenemiyorsun ya. Evet evet biraz sert olacak ama aç.
Yapışkanlı gibi çok değişik.
Evet.
Ay kırdım.
Abla ne yaptın?
Evet.
Ne yaptın abla ya? Niye her şey? Tuğba ablanın sağ eliyle buzdolabı kapağını kırmış insan. Ben niye böyle şeyler diyorum ki? Normal yani kırması.
Çıkmıyor.
Çıkacak. Kır onu da kır. Kır. Aynı TikTok videolarına dönüştür her şeyi.
Ne olacak şimdi?
Kırdın artık hiçbir şey olmayacak ondan. Hiçbir şey yapamam.
Ama zaten tozumuz kalmadı ki.
Tabii canım ne olacak ya? Ne var yani?
Aman şey gibi. Burhan Altıntop gibi.
Çıkar hadi topu.
Aa çok şey.
Ne?
Çok yapışkan.
Daha çıkaramıyorum. Yapışmış buraya. Anam çıkmıyor bu, iyi mi? Bak ben ne yapsam olmuyor ya.
Çıkar hadi çıkar şunu.
Sana.
Çıksana oğlum.
Bak.
Yu yu yu. Allah yanlışlıkla yaptım.
Çıkmadı mı? Ver bana ver. Ver. Ben çıkarayım arkadaşlar, şunu göstereyim size.
Çıkartamıyorum.
Parçası burada.
Evet arkadaşlar, çıkarırken lütfen nazik davranıp kırmayın.
Toplayın. <laughs> O şimdi biraz yapış.
Bak.
O şimdi arkadaşlar biraz yapış yapış bir tık daha kuruması gerekiyor ama bildiğiniz gibi gördüğünüz işte tozdan top çıkardık.
Evet, gördüğünüz gibi fosforlu bir plastik top.
Yeşili nerede?
Ne yapalım arkadaşlar? Denemek için bir kere yapın. Sonra lütfen gidin 2 lira tuşa, çeka, otomata atın alın. 40 lira 50 lira vermeyin buna. <laughs>
Yumurtalarımıza geldi sıra.
Geldik yumurtalarımıza. Ben çok seviyorum haşlanmış yumurta ama
Arkadaşlar şundan çıkan yumurta. Şundan çıktı o yumurtalar.
<laughs>
<laughs> Annem. <laughs> Efe sana bir şey diyeceğim ama bu pek tavuk değil, horoza benziyor ya. Tavuk mu
Ama çok
sesi de horoz sesi gibi zaten ya.
sizce? Yani anneciğim horozdan pek tavuk çıkacağını düşünmüyorum.
Bir şey çıkarıyor.
Yumurtalarımız.
Arkadaşlar çok severim haşlanmış yumurta. Onun için haşlanmış yumurta söyledik kendimize diyormuşum. Değil tabii ki. Bunlar daha çok aslında Emir için getirdiğimiz şeyler. Becerisi, evet, eşleştirme.
Eşleştirme.
Bu ne diyorlar? Mekanik zeka gelişimi için mi? Motor zeka gelişimi için mi diyorlar?
zeka oyunu.
Bir şey diyorlar değil mi?
Zeka oyunu yani.
Motor
Evet.
Evet, motor gelişimi için.
gelişimi için.
Onu da mekanik yaptım. Olaya bak.
<laughs>
Tüh, rezillik. <laughs> Mekanik, mekanik. Ben onun adı mekanik.
Ay özür diliyorum, istemeden oldu.
O Derya ne yapıyorsun?
Affedersin.
Şöyle arkadaşlar, küçük kardeşlerimiz için eşleşme. Aslında bundan oyun da yapılır. Eşleşme diyoruz da mesela Survivor Parkur gibi bir şey oluştursak hızlıca
Evet şöyle bak. Bak bak şöyle yaparsın.
eşleri bulmak için.
Eşleri bulan, en çok eşi bulan kazanır dersin.
Evet. Gel bakalım Efe, bir yapalım.
Efe renklere bakar.
Efe üç kağıt yapma. Yukarıdan sadece bakacaksın. Heh. Renkleri görmeden yap bakayım.
Bir şey değil mi? Gerçekten tahmin ettiğim gibi yapacaktım ben de.
Ben nereden biliyorum?
Aç bakayım iki tane. Bulacak mısın?
Buldum.
Ya kapat ya. Bırak Allah'ını seversen. Üç kağıtçı kesin nereye baktı? Bir yere bakmıştır bu.
Arkadaşlar bizim bugün...
Yerlerini ezberledim çünkü.
Bunu sonra açalım. Çünkü bunun gibi bir setimiz daha olacak arkadaşlar. Bunun benzeri ama farklı. Onu da onlar da açarız.
Anne bana yapsana.
Fena.
Baykuşuna binaya.
<laughs>
Bana bir dakika, bana ne demek istedi?
Arkadaşlar
Sen sus, bu daha iyi mi söylüyor dedi yani.
Aynen.
ben de ikiniz susun ve videoyu bitiriyorum diyorum.
Bırak ya, bırak kardeşim.
Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben değilim, ben değilim.
Efeler böyle yapmasın, yaramaz olmasın.
Gözümü çıkarmasın, kafamı koparmasın, saçımı çekmesin.
Dipnot geçiyorum. <laughs>
Ben senin saçını çekmedim.
Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü. Bir dakika, bir dakika.
Yok, bu söylemiyorum ya.
Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
Konuşmayacağım.
Bizi lütfen beğenmeyi unutmayınız. Abone olsanız çok memnun oluruz biliyorsunuz. Siz de olursunuz bakın. Gerçekten siz de abone olursanız memnun olursunuz. <laughs>
O da benim saçımı çekti.
Bugün doğum günü olanların doğum... Vallahi Efe konuşamıyorum, bir dur ya. Vallahi billahi.
<laughs>
Bugün doğum günü olan kardeşlerimizin doğum günü kutlu olsun. Geçmiş doğum günü olanların da geçmiş doğum günleri kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın. İlginç ürünlerin devamı gelecektir. İnşallah ben sağ kalırsam, Efe beni böyle parçalamazsa, parça pinçik etmezse.
Aynen şimdi düşündüğün gibi yapın.
Bay bay arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Allah.